Teşekkür ederiz. 1600 arkadaşımız izliyor. Kanalımıza hala abone olmayan varsa lütfen abone olmayı unutmayın. Ben artık hisselere geçiyorum. Dediğim gibi çok fazla hisse sorusu var. En çok sorulan sektörler enerji sektörü genelde. Son zamanlarda bir düşüş yaşıyordu ama bugün kapanışta baktığımda enerji şirketleri ön plandaydı. Aksen sorulmuş. Çokça da sorulmuş hatta.
Evet. Öncelikle Dicle Hanım, işte sizin de bildiğiniz gibi ben hatırlatma yapayım. Biz bu hisseleri seçerken sevgili Info Yatırım'ın sosyal medya ekibinin geçen hafta Perşembe Cuma günü yaptığı duyuruların altında sorulan sorulardan seçtik.
Evet.
Yani bunu yatırımcılara,
Bıraktığımız... Lütfen buyurun.
evet, yatırımcılara bunu hatırlatmış olalım. Hani burada beğendiğimiz ya da beğenmediğimiz bir hisse senedi analizi yapmıyoruz. Bunu da mevzuat gereği hatırlatalım.
Evet. Bıraktığımız linke gelen sorulardan.
Evet.
Ben canlı yayında yine arada soruları almaya da devam ediyorum. Buyurun.
Okey. Şimdi bu grafik günlük bir grafik. Aksa Enerji'nin yaklaşık 14 TL'lerden beri oluştuğu orta ve uzun vadeli yukarı trende attığımız yükselen kanal Fibonacci çalışması. Şimdi burada yatırımcıların çok net görebileceği bir şey var bir kere. Hani şu anda psikolojik olarak yatırımcılarda bir ürkü var ya Dicle Hanım.
Hı hı.
Bakın bu grafik o ürkek yatırımcılara bir mesaj veriyor. Öncelikle o korkanlara bir şey yapalım, psikolojilerini yönetmeleri için. Aksa grafiği yatırımcılara şu mesajı veriyor. Ta ki 5'lerden beri. Lütfen mouse'a dikkat. Grafik bize şunu diyor. Aksa 55 günlük ortalamalara her zaman iniyor. Tamam. Bakın göstereyim. Şöyle. Çıkıyor, gene iniyor. Kalkıyor, gene iniyor. Bakın buralarda da. Tamam. Buralarda da var. Ama Aksa yatırımcılara şu mesajı veriyor. Ben diyor 55 günlük ortalama kadar iniyorum. Tamam. Geçmişte de inmiş. Ama diyor 55 günlük ortalamaların altını da fiyatlıyorum. Ama diyor orada kalıcı olmuyorum. Bizim 55 günlük ortalamamız ne Aksa'da? 28.56. Tamam. Bu da şu demek. Aksa yatırımcısı, traderlar için değil bu laf. Dikkat edelim. Onlar için şimdi biraz sonra yapacağız. Uzun vadeli ve değer yatırımcıları için bir kere çok net söyleyeyim. Bakın böyle kaotik bir akşamda söyleyeyim. 28,5 önemli bir destek.
27,5 önemli bir Fibonacci yükselen kanal desteği. Tamam. Birisi hareketli ortalama desteği, birisi kanal desteği. Dolayısıyla 28,5 27,5 bölgesi Aksa yatırımcıları için, orta ve uzun vadeli yatırımcılar için korkuya mahal yok. Yani bu düşüş trend içinde bir düzeltme. Benim soğukkanlı olmam gerekiyor noktaları. Dolayısıyla bu seviyeler kırılmadıkça, özellikle de 27.40 kırılmadıkça uzun vade Aksen yatırımcıları için herhangi bir korkuya mahal yok. Burada şimdi bir de bunu bir disiplin, yani kısa vadeli trading disiplini olarak okuyacak olursak aşağı yukarı 31.86, 31.86, 28.94 bandı bir makas olacaktır. 28.94 aşağıda destek, yukarıda ise 31.86. Bu bandı Aksa iki yönlü çalıştırmak isteyecektir. 28.90'lara geldikçe tepki aramak isteyecektir 31.86'lara doğru. 31.86'lara geldikçe de piyasanın refleksine göre, genel endeks durumuna göre yeniden satış dalgası almak isteyebilir. Ama genel olarak baktığımız zaman Aksa 28.38, 27.20'lere doğru oluşacak geri çekilmeler, 31.86 ara hedef, 33.13 kısa vadeli ana hedef olmak üzere herhangi bir korkuya ehemmiyet vermeyecektir.
Peki.